İsmail! İsmail dur! Ne olur bağışla! Benim sevdiğim İsmail olmaktan çıktın sen. Artık tanıyamıyorum. Seni niye seçtim anlamıyor musun? Ben senin saflığına vuruldum. Onu yitirmenden korkuyorum.
Artık vurgun değil misin bana?
Benim için ne kadar önemli olduğunu bir bilsen.
Benim adım Filiz, senin?
İsmail.
O motor kimindi?
Bilmem, otelin olmalı. Belki de trajedinindir.
Çevren hep zenginlerle dolu.
Öyle.
Sen de zengin olmalısın, bu yaşama ayak uydurmak kolay değil.
Eh, idare ediyoruz işte.
Ah, kokunun adı ne?
Polo.
Pahalı kokulara bayılırım. İstersen bana gidebiliriz. Ah, soyunsana. Ah. <laughs> Ücreti peşin alırsam kırılmazsın değil mi?
Ne ücreti?
Öyle bedavaya sevişmem ben. Senden hoşlandım elbet, güzel çocuksun. Ama paramı almadan girmem yatağa. Zengin çocuğusun diye de zamlı tarife uygulamıyorum. Bir 10.000'lik ver yeter. Nasıl zengin olduğunuz anlaşılıyor. Her şeyi bedavaya getirmeye alışmışsınız. 5.000 de veremez misin? Peki ne yaparım ben? Tatil paramı çıkarmaya çalışıyorum. Biraz da sizler gibi yaşamak istiyorum, hepsi bu.
Ben zengin falan değilim.
<laughs> Aynı meslekteniz desene. Ben erkeklerle, sen kart karılarla.
Meryem bayılacak bu sürprize.
Ay, kapının haline bak ne kadar eski.
İyi ki şu şişeleri aldık değil mi?
Au,
Söz verdim, haksızlık çıkarmak yok.
Herhalde, çok heyecanlı.
İşte sebebi felaketin İsmail.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk delikanlı.
Meryem hepimizi kapının önüne koyarsa hiç şaşmam.
Ferruh davet etmedi mi bizi buraya? Ha? Söylesene. Sana soruyorum canım.
Meryem yok mu?
Gel bu yana.
İnşallah bizi kovmazsın şekerim.
Bu ne hal kız, çamaşırdan mı çıktın?
Hoş geldiniz.
Habersiz geldiğimiz için bağışla şekerim.
Ben üstümü değiştirip geleyim. Siz rahatınıza bakın.
Tamam.
Ne şanslı kadın. Benim hiçbir zaman böyle bir evim olamaz değil mi?
Benim için buralara gelmene gerek yoktu. Meryem'le tanışıyor muydunuz?
Şaka kaldıracak halim yok, kusura bakmayın.
Araba kullanmasını biliyorsun.
Bilmez olur muyum? Niye sordun?
Hiç.
Bir BMW çek de altımıza gezdireyim seni ha.
Düşünelim bakalım.
Görüntüsü çok güzel oluyor.
Ferruh yukarı çıkıyor.
Hemen gidip İsmail'e haber verelim.
Hadi yazıyor, side cinayetini yazıyor. <laughs>
İsmail? Ferruh tartışmayalım ne olur. O kadar yorgunum ki.
Hiçbir şeyin hesabını sormayacağım sana. Her şeyi unutmaya hazırım. Seni sevdiğim için geldim buralara. Yakında bir iş seyahatine çıkıyorum. Birlikte Amerika'ya gideriz. Bir bunalım bu senin geçirdiğin. Zamanla unutursun.
Ya unutmak istemiyorsam? Ya şu 5-10 gün içinde yaşadıklarımı bütün hayatım boyunca savunmak istiyorsam?
Bırakırlar mı sanıyorsun? Bir kez benli Meryem olduktan sonra vazgeçmek kolay mı sanıyorsun?
Hayatımda ilk kez sevdim Ferruh. Ne olur bunu bana çok görme.
İstanbul'a döner dönmez Jale bir BMW çekecek altıma. Ondan sonra bana takıl, hayatını yaşa.
Yardıma geldim sana.
Tamam, sen şunu alıver.
Ah, herkes içki diye inim inim inliyor.
Tamam, sen şunu alıver.
Hoppa! Meryem'in odasında kim var biliyorsun değil mi? Ferruh, eski sevgilisi.
Ne yapayım?
Meryem Toto oynayalım çocuklar, var mısınız?
Aa, İsmail, at yarışı oynar mısın sen?
Hiç oynamadım.
Bir gün oynarsan tirajenin atlarını oyna, kazanırsın.
Birkaç gün Talya Oteli'nde kalırız. Oradan da Alanya'ya. Yahu sen daha önceleri nerelerdeydin?
Seni arıyordum.
Benim hayatım uzun, upuzun bir intikammış. Bunu yeni anladım. Şimdi ise içim sevgiyle dolu.
Bu sırtlanlar çevrende hep olacak. Bir kez daha düşünmeni istiyorum. Bekleyeceğim.
Bir kez olsun benimle açık konuşur musun?
Benim her şeyim açık şekerim, görmüyor musun?
Senin için bütün bir hayat hipodromlar, yarışlar, kim kimi geçecek, hangi at önde gidiyor?
Ah, tabii ki benim atım şekerim.
Ben kendi isteğimle bütün yarışlardan çekildim.
Öyleyse hala bizim dünyamızda ne işin var?
Yeni bir dünya kolay kurulmuyor.
Zavallım, sen sahiden aşıksın. Merak etme, benden korkman için bir neden yok. Sen onu bırakmadan o seni bırakmazmış. Nasıl mutlu olmak istersen öyle yorumla. İster sevgi de buna, ister minnet borcu. Bon şans şekerim.
Meryem, beni hala seviyor musun?
Seni sevdiğimi biliyorsun.
Ne kadar seviyorsun beni?
Senin için ne ifade eder bilmiyorum ama seni her şeyden çok seviyorum.
Madem çok seviyorsun beni, bir araba alsana bana.
Her şeyi ne kadar çabuk öğrenmişsin.
Cevap vermedin bana.
Sevgi hiçbir şeye yetmiyormuş demek. Artık hiçbir şeyi satmadan ve satın almadan yaşamak istiyorum. Bugün altına bir araba alsam, bir dükkan açsam sana, üstüne bir ev yapsam... Yani ilişkimiz bir şirkete benzeyince hiç bırakmayacaksın beni, öyle mi? Daha fazla veren çıkana kadar yanımda kalacaksın. Ya da daha acıklısı seni sevdiğime o zaman inanacaksın. Bunu istemiyorum İsmail.
Ne istiyorsun peki?
Galiba artık hiçbir şey istemiyorum.
Ah, hoş geldiniz. Canım hoş geldin. Şaraba katılır mısın?
Buyurun efendim, ne alırdınız?
Yemekte de devam ederiz.
Ben kalmayacağım.
Nereye gidiyorsun?
Side'den ayrılıyorum.
Ayrılıyor musun? Aşk olsun. Ne güzel eğleniyorduk. Şarapla gidecek bir şeyler getirir misiniz?
Bağışlayın efendim, hemen.
İstanbul'a gidince yapacak sürüyle iş bekliyor beni. Evdeki bütün eşyaları değiştiriyorum. 3 tane safkan İngiliz tay gelecek Fransa'dan. Onların bakımları, resimleri yanımda olsaydı gösterirdim size. Öyle şeker şeyler ki... Ay, sen de içseydin.
Daha gidip bavulumu hazırlayacağım. Allah'a ısmarladık. Bundan böyle gökyüzüne çekinmeden bakabilirsin. Artık orada güvercin görmeyeceksin.
Ateşin var mıydı İsmail? Teşekkür ederim.
Ne tuhaf. Erkeklerden hep öc aldığımı sanıyordum. Meğer hep sahip olmuşsunuz bana. Kimse sahip çıkmamış.
Meryem.
Hiçbir şey söyleme Ferruh. Geri dönecek gücüm yok artık.
Meryem! Bekleyeceğim.
Kim geri verebilir bana?
Harcadığım gençliğimi, dağınık yatağım, mutsuz yatağım, onardın mı yüreğimi? Gün gelir, hesap sorar yaşanmamış duygular. Yüzünüze örtülür böyle geç kaldığınız kapılar. Sevginin gücünü görmeyen gözler, gecikmiş yaşlarını döker. Öyle bir an gelir ki, sevişmek ölmeye benzer. Dağınık yatağım, mutsuz yatağım. Seni artık yalnızlık bekler.